Sevgili dostlar, çok değerli arkadaşlarım, hepimizin yakından bildiği gibi dünyada ve ülkede, ülkemizde Mayıs ayının ikinci haftası Anneler Günü olarak kutlanır. Aslında Anneler Günü bir gün olmamalı. Yıl üç yüz altmış beş gün Anneler Günü olmalı. Çünkü annelerin bizim üzerimizde emeği çoktur. Ne yapsak da onların emeğini ödeyemeyiz. Evet, sırada birkaç tane anne şiiri söyleyeceğim sizlere değerli dostlar. Gökyüzünde yıldızlardan yücesin, bazı sabah mısın, yel misin anam? Sözlüklerde kelimesin, hecesin, nefes mi, dudak mı, dil misin anam? Kum toprakta höllüyümü eledin, nenni çalıp beşiğime beledin, benimle ağlayıp benimle güldün, derya mı, deniz mi, sel misin anam? İsmin destan olur türküde sazda, gül açar yüzünde baharda yazda, Mecnunlar koşturur saç sakal dizde, Leyla mı, sahra mı, çöl müsün anam? Üzerinde ayırmasın gözlerin, pamuk gibi elin, nurlu yüzlerin, baş koyunca uyku verir dizlerin, salıncak mı yoksa sal mısın anam? Mahmud Erdal der ki, başım tacında, toka olsam zülüfünde saçında, gönlümdeki has bahçanın içinde, fidan mı yaprak mı dal mısın anam? Beş oğlanın iki kızın anası, benim anam tek başına o köyde, ne ineğe kaldı dostlar ne de danası, ben ölen benim anam benim anam. Babamızdan kalan çürük yapıda, akşamacı oturuyor kapıda. Ahrabaları konuşmuyor hep de, ben ölen benim anam benim anam. Yine üç beş kuruş kızlar salıyı, o koca evde tek başına kalıyı, üç ayda bir yaşlılık maaş alıyı, yetiyor diyelim yetiyor yetiyor. Kaç defa getirdim üç ay durmadı, çoluk çocuk hanım yüz eğmişler anladı. Bir gün baktım heveyi torbayı aldı yollandı. Gideyim dedi alim gidi. Çocuklar öte var dese zoruma gidiyor, gideyim alim gidi. Kızıl tuğum ben öksüzüm anadan. Vicdansızlara vicdan versin yaradan. Gönlüm geçti dostlar bahçelerden bağlardan, o yemyeşil dağlarda. Ben ölen ben ben. Benim anam, benim anam tek başına o köyde.
İki büyük nimetim var. Biri anam, biri yarim. İkisine de hürmetim var. Biri anam, biri yarim. Birisi var etti beni, birisi yar etti beni. İkisinin de birdir teni, biri anam, biri yarim. Ana deyip de geçilmez, o yar anadan seçilmez. İkisine de kıymat biçilmez. Biri anam, biri yarim. Evet, değerli annelerimiz, hepinizin bu özel gününü kutluyor. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Ahirete göçen annelerimizi de saygıyla, minnetle anıyorum. Bu şiirlerini söylediğimiz değerli üstadlarımı, ozanlarımı da Neşet Ertaş, Ali Kızıltuğ ve Mahmut Erdal üstadları da saygıyla, rahmetle anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Evet, Korlu Köyü'nün başındaki bu güzel teraslı manzarayı manzarayı çekmek için, özel anneler için buraya geldim bugün. Annelerimiz için ne yapsak azdır değerli dostlar. Anneler her zaman bizim başımızın tacıdır. Efendimiz buyuruyor, cennet annelerin ayaklarının altındadır. Annelerimize saygıda, sevgide lütfen kusur etmeyelim. Onları kırmayalım. Özellikle yaşlı annelerimiz, anneler hep öyledir ama yaşlı annelerimiz inanın çocuk gibidir. Öte var desek ağlarlar ama biz bilemeyiz tabii bunları. Onun için bütün annelerimize sevgide, saygıda kusur etmeyelim. Tekrar Anneler Günü'nü, bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyor. Kendimden büyük annelerin ellerinden öpüyorum. Bütün annelere saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum değerli dostlarım.